Ne ara eline taktın onu ya?
Yapamıyorum. Yalnız bana vurdu.
Berkcan bu elma suyu.
Nasıl yani be? Şaka mısın? Alkol oranı yok mu bunun?
Elf gözleri neler görüyor Legolas?
Hocam o A mı?
Peki bu?
Hocam o çok net gözükmüyor. B, B o. Yalnız ben denize kıyısı olmayan insanları sevmem. Ulan nüfusa kayıtlı olduğun yer Hakkari. Ne kıyısından bahsediyorsun? Nerenin?
Ne haber aşkım?
Beni mi çekiyorsun?
Evet.
Video mu?
Evet.
Çekmesene ya. Utanıyorum ya.
Saçmalama. Gel buraya.
Abi insanlar yağmurlu havalarda böyle tatlı olur ya, ıslak hani. Bu saç ne ya? Berkcan Bey, C V'nize bakıyorum. Yetenekler bölümünde dilinizi burnunuza değdirebildiğiniz yazıyor. Bu bir yetenek değil.
Beni özlüyormuşsun. Özleseydin yanında olurdun. İyi bayramlar. Her nerede yaşıyorsan.
Onun son isteği cenazesinde bu şarkının çalınmasıydı. Toprağı bol olsun! Okula gitmeyeceğim.
Gideceğim.
Gitmeyeceğim.
Gideceğim.
Oğlum bak ben indir o elini. İndir o elini. İndir o... Bir dakika bir dinler misin? İndir o elini. Hadi fotoğraf çekelim ya.
Sen bizi çek.
Kanka sen hangi takımlısın? Ben takım tutmuyorum. Ben Türkiye sporluyum. Türkiye. Oh oh. Türk... <laughs> Kanka Y G S'de çok kötü yaptım ya. Kanka Einstein demiş ki önemli olan Y G S değil L Y S. Sen dışarı çıkabilir miyim?
Annene sor.
Anne dışarı çıkabilir miyim?
Babana sor.
Baran yarış yapıyoruz. Kafasını şuradaki kayalara vuran kazanır, tamam mı? Hadi.
Berkcan ekmek al oğlum.
Oğlum bak seni yaşatmam ben. Yemin ederim dur.
Hayır. Hayır, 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 hayır.
Ayağı acıdı. Doğruluk mu cesaretlik mi? Doğruluk bro. Kimi seviyorsun? Bu
Beyler hazır mıyız?
Nereden bileyim ben Slow motion yürümeyecektik.
Abi sekiz buçukta tabii kapalı olur. En yakın arkadaşın camdan atlasa sen de mi atlayacaksın oğlum? Ya mother, tabii ki de atlayacağım be. O benim en yakın kanki toşkom.
Sen tanıyor musun?
Hayır.
Niye şaşırıyorsun o zaman?
We gon' lose. I fucked your bitch, nigga. I fucked your bitch.
Alex'in gidişi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Hiçbir yere gitmiyor, hiçbir yere.
<laughs> Sen değil Alex.
Alex.
Işığı niye kapamadın?
Baba manyak mısın, ne yapıyorsun?
Captain, orta kapıyı açar mısın Captain?
Tamam, gelecek misin?
Evet amcacığım.
Buyurun.
First let me hop out the motherfucking Porsche. I don't want it if that ass don't sit like.
Ne yapıyorsun oğlum?
Bunları çalıyorum abi.
Oğlum onlar çalınır mı ya?
Yeah. Trouble on my mind. I got trouble.
Berkcan en son ne zaman sevgilin oldu? Ya şimdi Sanalika'da eve kız atmıştım bir keresinde. O sayılıyorsa bir. <laughs> Şu ana kadar Survivor'da gördüğüm en zor oyun bu. Fenerbahçe, Türkiye, oh oh, Türkiye'de Türkiye.
Oğlum ödevini yaptın mı?
Ya Mami, Mamiley, ne kastın be? Bana git bir Porsche al hemen. Sus, deli etme beni. Güçlerimizi birleştirirsek Şef Gordon'ı yenebiliriz.
Ha. Nasıl olabilir?
Seneye görüşürüz. <laughs>
Aman tanrım.
Sen kime çocuksu diyorsun ya? Ben gayet olgun olduğumu düşünüyorum.
Berkcan, bütün mirasım senin.
Asker, senin silahın bu.
Habibe ne zaman gitti? Habibe.
Anneanne Vine çekiyorum, ne Habibesi ya? Valla ben Hacettepe tıptan vazgeçtim. Süt ürünleri okuyacağım. Sütü çok seviyorum böyle her gün ben okumak istiyorum.
Al kanka Berkcan'ın parfümü. Yapmayın lan oğlum. Mesaj gelmiş.
Baba sen nerelisin?
Adapazarı.
<laughs> Ben de Adapazarlıyım. Hemşeri çıktık ya. Şu işe bak Allah'ın. Sürekli yüzüyor.
Abi, Sürekli yatıyor. Ben bıktım ya.
Ne oluyor amına? Kanka benim çok problemim var ya.
Ne var oğlum?
Fonksiyon çözemiyorum. <laughs>
Seni döve... Bir dakika.
Burada arama aman ne.
Anladım. Ben burada geberirken sen onunla sabahladın. Sadece sarılırdım.
Neden S H I E L D Tesseract'ı kitle imha silahları yapmak için kullanıyor?
Onun yüzünden.
Adamla aynı odada uyumuyor ki.
Berkcan uyan.
Bizim ailede vampir var mı?
Mahallede vampir.
Ha. Aha.
Allah korusun yok.
Anneanne ben uyuşturucu bağımlısıyım artık.
Konuşma. O yok cırdır dedi bunu durma.
<laughs> Ne diyorsun kız?
Anlamazdın anlamaz.
Kanka ne yapıyorsun? Şarj aletimi ver ya.
Baba o dersten sınıfın yarısı kaldı. Ondan da tamam. O dersten öğretmen bile kaldı. Ne biçim dersmiş Allah belasını versin dedi. Valla.
Fear Factor'de bok yiyen Berkcan Güven'in röportajı.
Mükemmeldi. Evet, evet yediğim en güzel bok buydu.
Evet arkadaşlar, yanımda Fatih Yasin var. Merhaba.
Merhaba.
Hocam tekrar merhabalar. Eşim hamile ve çok su tüketiyor. Çocuğum içeride boğulur. Ya da yüzme kursuna yollamalı mıyız? Sağ olun hocam.
Baran git bak bakayım ben yukarıda mıyım? Hazır mıyız? Ya anne bu şarj aleti nerede? Hem kullanıyorsun hem yerine bırakmıyorsun. Buradaymış, tamam. Tamam burada. Kanka sen arkeoloji mi okuyordun? Bence de geleceğin mesleği. Kanka bizim kumanda kaybolmuştu, onu bir bulsana ya.
Evet arkadaşlar, şu anda bu mikrofon çok cool ve Twitch'te yayındayım. Outlast ve LoL oynuyorum. B G Güven gelin bence.
Yapamazsın.
Bunu mu?
I fucked your bitch. I fucked your bitch, nigga. I fucked your bitch.
Kanka Zeynep'leyiz. Gelsene, çok eğleneceğiz.
En sevdiğim müzik grubu Arctic Monkeys. Cidden başka bir şey dinlemiyorum.
Bana bakma olmaz olan.
Tam böyle yatağa yatarsın, ışık açık kalır.
Man down, where you from, nigga? Fuck.
When you try.
Baran sana PlayStation aldı.
Kardeşini kıskanıyor musun ya?
Hayır.
Oğlum.
Efendim anne.
Efendim anne. We are eating turkey now.
Türkiye dedi lan. O hindi demek.
Hindi dedi lan.
Oh oh Türkiye'm.
Arkadaşlar, havucun gözlere iyi geldiğini biliyor muydunuz? Kanıyor, anne göremiyorum. Snowboard'a bayılırım. on dokuz yaşına geldim, babam bana da...
Bir Vine daha böyle çekilmedi.
beş yüz lira.
Çok az.
Ne kadar istiyorsunuz?
beş yüz sekiz lira.
Herkesin tuttuğu kendine kanks. Bu kuş dövmesi benim karakterimi ve özgür ruhumu temsil ediyor.
Ev seksisi.
Yuh!
Meksi.
Ronaldo mu Messi mi?
Ha? Seksi.
Baba senin soyadın ne?
Güven.
<laughs> Benim.
Yeter yeter! Komik değil!
Ya baba ben dışarı çıkamayabilir miyim? Hava da güzel zaten, çıkmayayım. Niye çıkıyorum? Şöyle dediğim, beni böyle öpmek ister misin?
İstemem, git.
Anneanne bir öpücük ver. <laughs>
It's okay, I'm good. Let's go!
Excuse me, we need to take off the bus. Okay, wait a minute. Kaptan otobüsü durdur, inecek var. Stop the fucking bus. Abi gittim muallim Naciş'in yanına. Dedim sen şaka mısın? Tabii ki kafiye kulak için. Adam bir şok geçirdi. <laughs> Kanka dördüncü soru cevap beş değil mi?
Hayır, ben üç buldum.
Ben de üç buldum.